Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Malatya ili Arguvan ilçesi Doydum Mahallesi Muhtarı Ali Çakmak ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarımız Türkiye'de örnek bir hizmeti yaptıran muhtarlarımızdan bir tanesi. Neden örnek diyoruz? İşte görmüş olduğunuz e, mahalle içerisinde kötü yıkılmak üzere olan e, mekruh binaların yıkılması için belediye başkanlığına müracaat etmiş. Belediyenin iş makinesi e, burada gördüğünüz gibi çalışıyordu. Röportaj yapacağız. Ses çok yüksek olduğu için biz e, durmasını rica ettik. Arkadaşa da teşekkür ediyoruz. Çünkü neden? Türkiye'de birçok yerde vatandaşlarımız hayatını kaybetti bu kötü binalardan. Az önce de izlettim.
Evet, evet,
Sivas'ın Gürün ilçesinde Yaylacık mahallesinde muhtarın Haydaroğlu, Haydar muhtarın oğlu e, dokuz on yaşında hayatını kaybetti. Duvar üstüne devrildi.
evet.
E, biz bu olayların yaşanmaması için e, muhtar, muhtarımız gibi, Ali Çakmak gibi bütün muhtarların duyarlı olmasını istiyoruz.
İstiyorum.
Evet Ali Bey, kaç dönemdir muhtarsınız?
Altı dönemli muhtardım. yetmiş ikide oldum. Ara, e, iki devre ara verdik. E, ondan beri otuz seneyi geçti muhtarım.
Evet.
E, bu hizmeti biz istedik.
Bu hizmeti siz mi istediniz efendim?
Sağ olsun belediye başkanımız da kabul etti. Kamyonunu, kepçesini verdi. Köyün içindeki yıkık evleri e, harfiyetini alıp kenara atmak üzere köyü temiz e, bir şeye kavuşturmak için uğraş veriyoruz.
Çevre düzenlemesi yapıyor sayın izleyiciler.
Çevre düzenlemesi.
Çevre düzenlemesi her zaman önemli.
Evet.
Çünkü burası köy değil artık. Tüzel kişilikleri kapatıldı. Bu Ali Çakmak arkadaşımız Doydum köyünün son köy muhtarlığını yaptı. beş yıl köy muhtarlığı yaptı. Mahalleye dönüşen mahallenin Doydum mahallesinde ilk muhtar olarak seçildi ve tarihe geçti.
Evet.
Biz de gördüğünüz gibi muhtarlar ne yapıyoruz? Tarihe not düşüyoruz.
Evet.
Artı yıllara meydan okuyan bir muhtarımız Arguvan ilçesinde sayın izleyiciler. Argu, Arguvan Belediye Başkanı Mehmet Kızıltaş arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ee, muhtarlarımızın istek ve önerilerini e, yaptığı için işte belediyelerimiz vatandaşlarımızın
Teşekkür ederiz. Hiçbir dediğimiz iki yapmıyor. Hemen hizmet, ne desek hizmet geliyor ayağımıza.
evet, vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek için belediye başkanlarımız çalışıyor. Arguvan'da da muhtarlarımızla birlikte, halkla birlikte iç içe dayanışarak omuz omuza mücadele ediyorlar.
Evet, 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 evet.
Evet, emekli misin muhtarım?
Emekliyim.
Evet, muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine yükseltildi. Yeterli mi efendim?
Yeterli, yeterli sayılır.
Yeterli değil mi? Evet. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtar kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarlarımızın aylık ödeneklerinin artırılması için, özlük haklarını iyileştirilmesi için mücadele ettik.
Yeterli sayılır. Evet. Önce biz yetmiş ikide e, bizim burada muhtara kırk teneke buğda verirlerdi.
Maaş yoktu o zaman değil mi?
Maaş yoktu, ben almıyordum da.
seksenden bağlanmış. seksen ikiden sonra bağlanmış galiba değil mi efendim?
seksen ikiden sonra bağlandı, az bir miktarda öylesine gitti.
Evet, bir lira elli kuruş. bir lira elli kuruş.
Evet, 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 öyle gitti.
İlk bağlanan muhtarlarımızın maaşı sayın izleyiciler.
Ee, şimdi bizim köyün su sorunu da var.
O daha önce şu anda var mı?
Evet, e, Sağ olsun e, Maksi Genel Müdürümüz, Maksi Genel Müdürümüz, Genel Müdür Yardımcısı geldi.
Evet. Maske, evet maske.
Ayın bu beşinci ayın on altısında da ihaleye verildi.
Evet, çok güzel.
E, dört buçuk kilometre Söğütlü Çayı'ndan e, buraya e, saniyede iki litre su verecekler.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz.
Evet.
İşte MASKİ'de muhtarlarımızın halkın isteğine cevap verdiği için öncelikle Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Bey'e e, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Bu yana geç, bu yana.
E, İlçe Belediye Başkanımız Mehmet Kızıltaş'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Evet, e, bu sokakların da parke taşlarının yapıp tamamlanmasını istiyoruz.
İstiyoruz.
Değil mi efendim?
Kilit taşı olmasını istiyoruz.
Vatandaşımız işte tozdan rahatsız olmamalı.
Evet.
Kışın çamura basmamalı.
Evet, evet.
Değil mi efendim?
Bir de e, bir de e, Sayın Süleyman Bey e, köyümüze bir kültür evi yapma temelini açtık.
Evet.
Bir kültür evi yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
E, Büyükşehir Belediye'miz de e, bir yardımcı olursa çok daha çok memnun olacağız bu hizmetinden dolayı.
Evet. Belediye başlarımız çok amaçlı salon diyor oralara sayın izleyiciler. Kültür evleri, cem evleri de mahalleye dönüşen bütün köylere yapılmasını istiyoruz.
Evet, istiyoruz, istiyoruz.
Süleyman Bey, kanalizasyon, kanalizasyon muhtar.
Çünkü işte cenazelerde, mevlütlerde, düğünlerde halkımız buraları
Muhtar eşitmiyor muhtar.
Evet, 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 evet.
kullanıyor. Doğru mu efendim? Evet. Başka ek... Evet, oraya bir çevirelim bak söz.
Bir de bizim muhtarımız bir
Evet.
Süleyman Bey, kanalizasyonumuz yok.
de şey istiyor, kanal.
Kanalizasyon suyumuz geliyor, kanalizasyon istiyor.
Kanalizasyon yok. Evet, halkın sesini duydunuz sayın izleyiciler. İşte biz ne yapıyoruz? Halkın sesini duyuruyoruz tüm dünyaya ve yetkililere. Ee, buradan maskeye sesleniyoruz.
Evet, kanalizasyonumuz.
Gördünüz, vatandaşımız ne diyor? Altyapı kanalizasyonumuz yok diyor. Altyapı kanalizasyon yapılmazsa işte parke taşı da döşenmiyor sayın izleyiciler.
Evet, önce kanalizasyon, sonra parke taşı.
Öncelikle kanalizasyon yapılmalı. Parke taşı ve mutlaka kültür evi, cemevlerinin de mahalleye dönüşen köylere yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz, istiyoruz.
Halk da istiyor, biz de istiyoruz. Biz halkın sorunlarını tüm dünyaya duyuruyoruz. Muhtar arkadaşımız Arguvan, Doydum Mahallesi Muhtarı Ali Çakmak'a da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Başarılarının devamı diliyoruz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.